Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda hazır konu gelmişken bahsedeyim. Bu hani hemen ya sürünün içinde koçu bulunduruyorum ben hiç çekmiyorum diyorsunuz ya arkadaşlar. Az önce tokluğunu birini doğurtturdum. Şimdi elimi yüzümü yıkamaktan geliyorum. Bununla alakalı da bir video çekmek istiyorum. Biz neden 12, 14, 15 aylık koç salmadığımızın şimdi size ispatını göstereceğim. Yetiştirirken ne damızlık bırakıyor. İçinde koçlarda beynel milel. Neden bunun yarın öbür gün sizlik açıdan da bir problem yaratacağıyla alakalı size burada videoyu paylaşayım. İşte bir erken koçlanma sonucunda çıkan kuzu, annenin ne hale geldiği, o kuzuyu doğururken ne gibi bir dejenerasyon yaşadığı. Şimdi arkadaşlar onu doğurtturacağız derken zorlu doğumlarda el atıyorsunuz. Bu arkadaş da toklu. Bakın ben size göstereyim. Videoya ondan sonra devam edeyim. Şimdi kendisi kaç paralık bir koyunda. Yani bir de şimdi arkadaşlar böyle göstereyim. Şimdi anne yani erken koçlandırılmış bir toklu. Çıkardığı kuzuya bakın. Şimdi bir de böyle yakından göstereyim. Anne korkudan belki gidiyordur da. Yani işte çıkan kuzu bu. Annesi bu. İyi kötü müdahale etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer anne korkuyor, strese giriyor. Kuzunun yanına gelmekte zorlanıyor falan. Yani o yüzden koyun toklularınızı, özellikle damızlık hayvanlarınızı 12-14 aylık olmadan koçlandırmayın. Bu da size ne gibi faydalar olacak? Hem mesela görüyorsunuz. Saldığınızda diğer o 12-14 aylık saldığınız dişi toklular hem gelişimini tamamlayacak olacak. Şimdi bu koyun bu kadar bir koyun kalacak. Tamam, bir ömür belki kuzulayacak, sağlıklı hayvanlar çıkartacak size ama gelişimini tamamlayamadığı için gebelik döneminde hani bu sefer diyeceksiniz ya bu koyun ufak, küçük. Ama şimdi burada mesela sürümüzün içinde böyle büyük toklular var. Daha yeni yeni koçlanıyorlar hatta. Kimisi koçlanmadı bile. Şimdi onlar doğurduktan sonra koyun gibi koyun olacak. Hem daha sağlıklı kuzularınız çıkar. Tamam, bu atıyorum bizde. Hani bizim bu kuzuyu öldürme gibi şansımız yok. Anneyi kurtaramama gibi şansımız yok. Hadi biz bu işi belki biraz daha profesyonelce yapıyoruz ama amatör yapan arkadaşlar bu konuda daha hassas davranmalı. Çünkü atıyorum bu koyun doğurtururken profesyonel biri kuzuyu almamış olsa ya da bir Afgan çobana bıraksanız ya da kendiniz bilmiyor musunuz? Kuzu anne karnında doğarken ölecek çünkü kafası çıkmıyor. Bir de buna oranla işte koçları saldığınız koçların bu toklularda ırklarını çok iyi bilmeniz lazım. İşte atıyorum doğuran koyun Merinos, adam Fransız koç salmış buna. Hele bir de tokluyken Fransız koç salmış. O hayvan onu doğurana kadar cılkı çıkar yani. Bu iş bu kadar net. İşte bu konuda çok dikkat etmeniz lazım. Kuzu ölümlerinin bir kısmı da arkadaşlar bu gibi yanlış eşleme ya da zamansız koçlandırmadan da gerçekleşebiliyor. Daha sonra da tabii biz hiçbir zaman çobanlar suç üstlenmediğimiz için ya koyuna mana buluyoruz ya koça mana buluyoruz. Yani bir şekilde bir suçlu bulduğumuz için kendimizi hiçbir zaman suçlamıyoruz. O yüzden arkadaşlar koçlandırmalarımıza 12, 14, 15 aylık olmadan mümkünse koyunları tok bıraktığımız damızlık toklulara koç salmayalım. O yüzden bu gibi vakaları yaşamak istemiyorsunuz. Hadi biz yaşattık, hadi biz hayata döndürdük. Ya da hadi biz sağlıklı bir doğum gerçekleştirdik ve bu kuzu da bir ömür hani kim alırsa ya da bize kalırsa da bir ömür koyunluk ya da kuzuluk ya da koçluk yapacak. Ama dediğim gibi amatör arkadaşlar ya da atıyorum bunu bu gece doğuma yatmış olsa bunu fark edemeyeceksiniz. Kuzu ölecek. Belki daha sonra da anne de ölecek. Yani o yüzden biraz daha dikkatli olmak lazım. Koçlandırmak da çok çok önemli arkadaşlar. Bu kısa videoyu da hazır bunu yaşamışken de sizle paylaşmak istedim. Hepinize kolay gelsin. İyi haftalar diliyorum.